Araç Fiat Linea, müşterimiz Karacabey'den geldi. Araca kurum temizliği yapacağız arkadaşlar. Yani EGR manifold temizliği yapacağız. 275 binde araç. Daha ilk defa kurum temizliği yapılacak. Bakalım EGR'mizin, EGR borumuzun, manifoldumuzun durumu nasıl hep beraber birazdan göreceğiz. Videoya başlamadan önce bir like atarsanız, hala da kanala abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sizleri tanıyalım.
Ben Muhammed Karacabey'den geliyorum. Aracım 2010 Linea. Çekişte düşüklük var. Kurum bağladığından şüpheleniyorum. Bakacağız beraberce.
Bir de ışık yaktı falan dedi sanki sen.
Lamba yeni yaktı. Dün söndü. Tekrar yandı. Daha önceden şamandıra değiştirdik, sıfırladık. Fakat tekrar şimdi bakacağız.
Lamba yanınca peki ne oldu?
Lamba yanınca araba 120'yi geçmedi. 2500 devri geçmedi.
Tamam. Siz de zaten buradasınız. Hep beraber birazdan aracınızın durumu nasıl göreceğiz. Şu an Erkan Usta EGR borusunu sökecek ve EGR'ye ulaşacak. Borumuz çıktı şu anda. Üst taraftan bu şekilde.
Soba borusu gibi olmuş ya. Katıra mı bağlamış?
Evet. Gerçekten öyle. Pardon.
Şehir içi oldu bu araba ya.
Şehir içi mi kullanıyorsunuz?
Şehir içi kullanıyoruz. Uzun yolda temizliyor.
Uzun uzun yol yapman lazım. Bağırttırmanız lazım arabayı bazen.
5 yıldır bende bu araba. 5 yıldır daha hiçbir şey yapmadıydı işte. Şimdi yaptı çekiş düşüklüğünü ama galiba onlar hakikaten sebep.
Bakalım göreceğiz. Borumuz çıktı. Diğer bir ucu hemen radyatörün alt kısmında interkole geliyor arkadaşlar. EGR'miz sökülüyor. Gördüğünüz parça soketli olan EGR arkadaşlar. EGR cıvatalarından 2 adedi çıktı fakat bir adet yalama olmuş, çıkmıyor. Bundan dolayı gövdeyi komple söküyor Erkan Usta. Biraz aksilik çıkarttı. Evet, bir kıpraşma gördüm. EGR'miz oynuyor.
Ercan Usta keski yardımı ile çıkmayan cıvatayı çıkartacak şimdi.
Ufak televizyon nerede? Tamam. Bir şey. Çekti.
EGR borumuz
Bizim kepçeler olur mu? Yok abi ya.
bu şekilde.
Şöyle kalsana şunu.
İş makinen oluyor mu?
Söyledin mi? Abi onun ya diş kap. Bu araba senin mi?
Benim.
Vay, başka bazen geliyor adam başkasının araba, ona adam anlatıyor, adam da kafa sallıyor. <laughs> Abi senin araba hangisi öbürkü?
<laughs> Niye konuştun o zaman?
Bana bıraksaydınız ben 2 dakikada sökerdim onu ya.
Niye?
Ne bileyim.
İşsizlikten mi?
Yok söküldü ya şimdi artık tamam.
Ha. Hazıra konmak.
Tabii.
O kadar kötü değilmiş EGR. Bir arızaya geçiyor muydu?
Geçiyor.
Ne yapıyordu?
2500 deviri geçmiyor. 120'yi geçmiyormuş.
EGR arızası veriyor muydu?
Şu an lamba yandı, bilmiyorum lambada ne diyor.
Eğer ki temizlensin, bilgisayara bağlanır, bir daha EGR arızasına geçerse bu değişecek. Çünkü
Arızayı bilmiyorum ne kod verdiğini şu anda.
çalışıyor. Çalışıyor. Geçen gün söktüğüm nasıldı gördün mü sen?
Evet.
Değildi.
Evet. Ama o yaşadı.
Hı hı.
Şansa.
Belki başka kod bilmiyorum. İçinden kod bekliyorum.
Bu kadar çıkar.
Değil mi?
Ama çok aşırı bir şey yok yani.
Senin EGR'nin o kadar pislik.
Değil mi? O zaman cihaza bağlayacağız, bakacağız.
Her gün yetmez ki eskiye öyle. Eski dediğin günde bir kere paylaşırsın, bir hafta sonra bir daha.
Mazot da şu anda iç tarafın temizliğini yapıyor.
İşe nasıl abi?
Bir takipçimiz de Manisa'dan gelmiş. Bize misir macunu getirmiş arkadaşlar. Daha güçlü, kuvvetli çalışın diye. Görüyorsunuz. Sağ olsun.
Evet, iyi çalışalım diye getirmiş abi.
Evet. En çok da Erkan Usta iyi çalışsın diyor. Bilal'le aralarındaki muhabbetleri çok seviyorum diyor.
Bu şimdi mesir macunlu çikolata değil mi abi?
Ercan Usta da iyi levye
Bunu şimdi yedim mi 5-6 tane araba birden yapabileceğim.
Yapabilirsin abi.
Bakalım.
Gücünüze güç katar. Sağlığınıza sağlık katar.
Evet. Sağ ol abi, Allah razı olsun. Bunu.
ürün testi yapıyoruz şu anda.
Evet.
Tester Ercan Usta. Bitter mi o?
Bitti. Kaç tane motor var getirin bana.
Etkisini hemen anında.
Mazlumu getirin bana.
Anında. <laughs> Sen kaç tane araba çekilecek? <laughs>
Mustafa abi de bizim çekici.
Ne çekicisi, ben taşırım ha?
Sana özel getirmiş bak. Abim şu anda Washington'la konuşuyor. Bilal Usta'ma verelim. Bilal Ustam.
Ağzına ver.
Bir kritik al. Al.
Seni ellerimle beslerim.
Peki abi.
Müşterimizin aracı da bu arkadaşlar. Tempra MP motor. Ses var diye geldi. Gelirken yolda ses gitmiş. Kayışları kontrol ederken de triggerin iyice yağlandığını tespit etti Ercan Usta.
Eksentrik keçisi patlamış. Temizledik buraları şu an. Aynı zamanda benzinde tekleme var. Enjektörler değişecek. Bakalım tespit edelim hangisi bozuk.
Ona göre müdahale edilecek. Temizlik işlemleri yapılıyor. Daha sonra müşterimizi uğurlayacağız. Sağ olsun gelmiş Manisalardan. Abi seni tanıyalım.
İsmim Fatih Ceylan. YouTube'dan sizi takip ediyordum. Devamlı izliyordum.
Hı hı.
Aracımdaki sıkıntılar vardı birkaç. Önemli sıkıntılar yokmuş da yine de kontrol amaçlı. Sağ olsun ustalarım ilgileniyor güzelce.
Hem de bizi görmek amaçlı mı oldu bu ziyaret?
Evet, doğrudur.
Bursa'da bir bağlantınız var mı?
Bursa'da var, dayım var Kemalpaşa'da.
Ha. Oraya gidecek misiniz? Yani
Orada dönüşte uğramayı düşünüyorum. Vaktim olursa. Bu şekilde hem Bursa'ya bir gezi olarak hem de sizi ziyaret, aracımı bakım yapmak için geldik.
anladım abi. Eyvallah abicim. Ayağına sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür
Kesene bereket. Macunlar için teşekkür ediyoruz ayrıca.
Afiyet olsun.
Yedikçe seni hatırlayacağız abi.
İnşallah.
<laughs> Senin EGR'ni, EGR borunu gördüm. Tamam mı? Şimdi şu manifoldu komple buradan sökmek uzun iş. Gel kendinle gör istiyorsan iç taraf. İç tarafı görüyor musun?
Görüyorum temiz.
Tertemiz değil mi?
Temiz.
Şimdi bunu boşuna söküp de sana bedavaya daha da fazla masraf çıkartmak istemem. Açıkçası. Şimdi onu sökmeyeceğim. Normalde manifold temizliği de vardı. Öyle konuşmuştuk. Manifoldun içeriden sökmeden temizliğini yapacağız. Bu sefer orayı komple açmadığımız için işçilik maliyetini düşüreceğim. Tamam. Bilgin olsun. Gerek yok yani boşuna.
Ya şunu içine salmam lazım.
Tamam.
Hidroliği.
Gayet rahat.
Tabii değil mi? Normalde o kilitliyor. Kilitlememiş o.
Fren hidroliği ile alıştırıyoruz. Yumuşasın. Daha rahat girip çıksın, kitlemesin. Çünkü bu takıldığı zaman rolanti yüksek kalır. Rolanti dalgalanma yapar. Yanlış okuma yaptığı için korumaya alır.
Harbiden çok da şey değil ama. Baksana ya.
İlle de manifoldu sök dersen sökeriz yani abi.
Yok gördüm ya. Gerek yok diyorsan.
Temiz.
O parça bekliyor. Bu arada Toyota Corolla Terra aracımıza triger değişimi yapıyoruz.
Murat.
Ya şu an kanalda ya da bu videodan sonra yayında olur arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Şimdi beklemeye bıraktı.
Kalsın abi biraz daha. Orada yumuşasın. Şunun gövdesine bakalım.
Tabii canım. Gergi, oğlum ne tarafta bu gergi ne taraftaysa boşluğu oraya verecek. Anlamadım ki.
Erkan!
Kaçtır bakalım.
Usta
Oğlum ne alaka oğlum? Öyle yaptım bilmiyorum çıkmamış. Zaten de.
Çantam nerede ya? Şey mi yapıyor?
Yanlış yapmayacağım böyle çıkmıyor.
Falan gelmiyor herhalde biliyor musun?
Hı?
Sesi falan gelmiyor daha.
Tertemiz baksana. Akan sudan belli.
Bir de sprey var. Buna göre. Oğlum tabanca nereye gitti lan?
Vay, sıfır gibi olmuş. Adam yapmış.
Ya işin içine karışma. Önce işi verildiğini sırayla.
Dışı seni içi beni yakar misali kalmış.
Toyota'nın şeyini çözdüm ha.
Neyini?
Böyle kapağı açılıyor.
Ne? Ha. Bak şey yap.
Şimdi
Gevşet gergiyi.
Bizim 2010 bin lira dedi.
Gevşet gevşet.
Bana buraya geliyor ama
Gelmiştir kendi kendine.
Sen elinde azıcık daha iyi.
Araba bir daha geri dönmez ya.
O önemli olan. O taraf değil, o taraf önemli olan. Ne o? O değil. Ne o?
EGR borumuz takıldı. Ucunu görüyorsunuz. Pasparlak. Hemen arka tarafta girişi var. EGR kütüğümüz takıldı. Aracın EGR ile ilgili son dakikaları, diğer aşamalara geçeceğiz birazdan. Fakat şimdi ezan okunacak arkadaşlar. Cuma'ya gideceğiz. Herkese hayırlı cumalar. Erkan ustamız işlemleri bitirmiş. Çalışılan bölge gayet temiz.
Vallahi şunu
Şimdi bir de marş yapalım, bakalım sesini duyalım. Hava akış metremiz sökülüyor. Temizliği yapılacak.
Sanki banka soyuyoruz. Kapağı da açılmıyor. Sen ne zamandır buradasın abi?
Ben Karacabey'im ya.
Durun bakalım da. Buna göre. Gerek var mı yok mu? Gerek yok abi. Eklemesini antifriz yaparız.
Eklemesini yapalım o zaman.
Aracımızı arıza tespit cihazımıza bağladık ve kaydettiği arızalar gördüğünüz gibi her şeyi kaydetmiş. Şimdi bir silelim. Radyo arızası kaldı sadece. Diğer bütün arızalar silindi. Pistonların üzerine kurum geldiği için kızdırma bujilerini söküp o bölgeden kurumları atıyoruz arkadaşlar. Bu gibi durumlarda bu şekilde hava tutup bir yandan da marş yapmak lazım. Haydi bismillah. Araç çalıştı. Araç çalıştıktan sonra gaz vermeyin arkadaşlar. Rolantide bir bu şekilde çalışsın.
Bir daha. Bir daha.
Oturtamadım. Böyle bağladım. Yerine geçti de bir oynatmada falan bazen çıkıyordu. Ben de çıkmasın diye oturtmadım yani.
Çıkmıyorsa sıkıntı yok.
Herhalde lan. Ulan.
Gitmiyor. Enjektörler de sıkıntılı ha bunların sökerken. Kızdırmalar. Pressure'lar almışım. Ha, alacağım. Antifriz derecemiz güzel ama biraz eksik olduğu için tamamlayacağız.
Şuna bir cıvata atmışlar da sıkmamışlar ya. Şuna bir sıkalım ya.
Tamam.
Fren baltası
Şimdi araç sahibiyle beraber bir test sürüşü yapacağız. Bakalım bahsettiği yolda gaz kesme olayı gerçekleşecek mi? Gerekli temizlikler yapıldı, arızalar silindi. Evet, soldan sonra sağa yola çıkacağız. Akış metre çok kirliydi arkadaşlar. Bu arızanın sebepleri akış metreden de olabiliyor. Akış metremizi temizledik. Şimdi aracın performansını hep beraber göreceğiz. Siz ne iş yapıyorsunuz abi?
Ben veteriner teknikeriyim.
Anladım. Karacabey'de çalışıyorsunuz.
Karacabey'de.
İşleriniz iyi inşallah.
İyi Allah'a çok şükür.
İyi iyi. Allah daha iyi etsin.
Fark etti.
Açıldı mı ciğerler?
Şimdi bence fark etti yani. Diyorum ya, ben onu daha ikinci viteste anlıyorum.
Daha önceden akış metre arızası vermişti.
Vermişti. Sildirmiştik. Hiçbir işlem yapmamıştık.
Sadece silindi.
Sadece silinmişti aynen.
Temizlik yok.
Bir daha da vermedi o arızayı diye hiç o parçaya yoğunlaşmadık.
Evet ama kirlenmişti. Akış metre önemli arkadaşlar. Akış metre arızasını bir kere verdi mi temizliğinizi yapın. Sağa geçelim abi. Dönüş yaparız buradan.
Buradan mı şuradan mı?
Sağdan.
İzmir istikametine.
Yapıştırıyor mu?
Yapıştırıyor, bunu yapmıyordu. Hem de rampa yukarı çıkarken hissediyorum o gücü.
Sağdan devam edeceğiz. Arızanın çözülmesine sevindim.
Elinize emeğinize sağlık.
Allah razı olsun. Bir daha sağ.
Sağ. Ne kadar sağ dedik. Sen sağ, biz selamet. <laughs>
İzmir'e gidiyoruz. Böyle böyle Karacabey'e gideriz.
Evet. Test sürüşümüz başarıyla gerçekleşti. Evet, aracımızın test sürüşü bitti abi. Yorumların nelerdir? Son olarak söylemek istediklerin nelerdir?
Elinize emeğinize sağlık. Şu anda arabada o gücü hissettik. İnşallah bir sıkıntı çıkmayacak, bir problem olmayacak. Şu an bir problemimiz yok.
İnşallah. Bir problem olursa her zaman gelip buyurabilirsiniz abi.
Memnun kaldık. Elinize emeğinize sağlık.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Kesenize bereket. Kendinize çok iyi bakın. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.